Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, Aralık ayı burç yorumları videomuza hoş geldiniz. Ben bu ay için ateşten gömlek dediğim bir ay, oldukça sıcak gündemlere, özellikle kolektif bazda etki edecek bir ayken bu ay peki bizi, sizleri, yengeç burçlarını nasıl etkileyecek bu gökyüzü hareketleri, bunlarla ilgili tüm detayı bu videoda bulabilirsiniz. Sonuna kadar dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve tabii ki çok değerli, kıymetli yorumlarınızı videonun altına yazmayı ihmal etmeyin. Bana soru sorabilirsiniz, isteklerinizi yazabilirsiniz, Aralık ayından neler beklediğinizi yazabilirsiniz. Her şeyi her şeyi yazabilirsiniz. Benimle iletişime geçmenin tek yollarından bir tanesi de yorum yapmak videonun altına. Evet, e, bu ay Yay burcunda bir yeni ayla başlıyoruz ki bu da sizin çalışma ortamı ile ilgili bazı mücadeleler içinde olacağınızı ve çalışma ortamınızla ilgili değiştirmek istedikleriniz için birazcık daha mücadele edeceğiniz ve mücadeleyle birlikte birazcık da zamana ihtiyacınız olduğunu gösteren bir yeni ay aslında. Önümüzdeki on beş gün boyunca e, ofisinizde, çalışma ortamınızda, sağlığınızla ilgili konularla ilgili birazcık daha uğraşmanız gereken, değiştirmek gerektiğiniz konuların üstüne gitmeniz gereken bir yeni ay olduğunu söylüyor. Aynı zamanda Merkür'ün yine bu alanda geri harekette devam ediyor olması ve ayın on beşinde retroyun bitip iki günde durağan pozisyonuyla, yani ayın on yedisine kadar Merkür'ün de burada bir geri harekette devam ediyor olmasıyla birlikte geçmişten kalan bazı konuları halletmek durumunda kalmanız, bazı iletişimsel sorunlar yaşıyor olmanız iş yerinizde, bunları düzenlemeye çalışmak olmak gibi durumlar söz konusu olabilir. Aynı zamanda sağlığınızla ilgili bazı problemleri yine bu ay içinde çözmeniz gerekebilir. Bunlarla ilgili gerekli sağlığınızla ilgili yaptırmanız gereken kontroller, e, muayeneleriniz varsa lütfen bunları ihmal etmeyin, yaptırın. E, iş yeriyle ilgili bazı arkanızdan dönen e, konuları, dedikoduları da öğrenmeniz, bunların sizin önünüze dökülmesi gibi durumlar da yine söz konusu olur ve bu biraz sizin canınızı sıkabilir. Bu noktada fazla tepki vermemek, bu süreci yönetebilmek, e, iyi bir şekilde yönetebilmek önemli olacak. altı Aralık'ta Mars'ımız Aslan Burcu'nda retro hareketini yapacak ki bu da sizin parasal alanınızda gerçekleşecek. O yüzden parasal olarak harcamalar noktasında dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Gereksiz harcamalardan kaçınmak veya parasal bazı harcamalarınızın artmasından dolayı sabırsız ve daha fevri, daha tepkisel olmamaya karşı da dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. yedi Aralık'ta Venüs Kova burcuna geçecek ve Plüton'la bir kavuşum yapacak. O yüzden ortaklaşa kazanımlar, eşinizin kazançları, Miras, nafaka, tazminatlar gibi konular ya da krediler, borçlar gibi konularda e, birazcık daha artık desteğiyorsunuz. Zaten burada bir değişim dönüşüm olacak. Yani eşinizin kazançlarıyla ilgili bir değişim dönüşüm olup size bir e, kazançlarınızın artışına neden olabilir. Daha çok uzun süredir bir miras, nafaka bekliyorsunuzdur. Bunların sonuçları gelebilir. Ya da bir yatırım yap- yapmışsınızdır. Bunların bir sonucunu görmek gibi, bu tarz yatırımlarınızdan daha fazla para kazanmak gibi durumlar söz konusu olabilir. on beş Aralık'ta İkizler Burcu'nda bir dolunay olacak ki bu birazcık bu dolunay size diyor ki birazcık daha içine dön. Birazcık daha ne istediğini e, düşün, kendine sor. E, bununla ilgili birazcık daha böyle e, oturup yalnız kalmak isteyeceğiniz bir zaman, daha böyle arka planda kalmak, kendinizi daha kendi böyle içinize çekmek istediğiniz bir döneme doğru adım yapıyorsunuz, giriş yapmış oluyorsunuz on beş Aralık sonrası. Aynı zamanda böyle arkanızdan böyle dönen ufak tefek dedikoduları öğrenebilirsiniz. Bunlar önünüze dökülebilir. Bunlarla ilgili birazcık daha gerginlikler söz konusu olabilir. Bu ay bu anlamda birazcık fazla e, duyumlar almanız söz konusu olabilir. E, yirmi bir Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na e, geçiş yapacak ki bu da sizin e, işiniz, ilişkiler, evlilikle ilgili konularda birazcık daha artık şanslı olduğunuzu gösteriyor. Özellikle otuz bir Aralık'ta burada bir e, Oğlak Burcu'nda da bir yeni ay olacak. İkinci Aralık ayının Aralık ayında iki yeni ayımız var. Bu da Oğlak Burcu'nda olacak ikincisi. O yüzden böyle ilişkilerinizle ilgili problemler varsa bunları düzeltmek, evliyseniz daha keyifli eşinizle böyle planlar yapmak, onunla bir yerlere gitmek, e, bekar işte yengeç burçları için hayatlarının karşısına işte hoşlanabilecekleri, sevebilecekleri birilerinin çıkması ya da bir ciddi adım atmak isteyen yengeç burçları için bunlar yirmi bir Aralık'tan sonra daha aktif olacak. Bunlarla ilgili fırsatlar önünüze geliyor olacak. yirmi beş Aralık'ta e, ikincisi gerçekleşecek olan Jüpiter-Satürn karesi gerçekleşecek. İlki Ağustos ayında gerçekleşmişti. E, bunlarla ilgili birazcık daha böyle e, kendinizi böyle daha kendi içinize çekmek istediğiniz ama e, ilahi olan konularla ilgili de birazcık daha üstünden geçmeniz gereken, e, kendinizi birazcık daha ruhani olarak iyileştirmeniz gereken bir döneme giriş yapıyorsunuz. Ağustos ayında da mesela bunlarla ilgili gündemleriniz oldu mu? Bir düşünün, böyle kendinizi birazcık daha ruhani olarak daha iyi iyileştirmek için çaba sarf etmeniz gereken bir zamana giriş yapıyorsunuz. Bu anlamda da kendinizi geliştirebilirsiniz. Zaten bir dolunay vardı. Birazcık daha kendi içinize döneceksiniz. Bu süreci bunlarla birlikte değerlendirebilirsiniz sevgili yengeç burçları. Hepiniz için çok güzel bir ay geçsin.